Merhaba arkadaşlar, ben Eron.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizle ne yapacaktık kanka? Ben unuttum.
Alt katta işte Monster Spawner koyduk. İşte savaş. Onlarla dövüşeceğiz.
Ben chest'e niye giremiyorum? Do do don. Sen beni kimlere... Neyse.
Hadi. Kılıç da aldı bak. Neyse. Zaten alacak.
Sen almayacak mısın?
Aldık ya işte.
Ananı satayım. Pardon arkadaşlar, oyunu oyundan beni attı.
Evet.
Şerefsiz. Du du du.
Hadi onları.
Du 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 du.
Giy.
Tam ses. Kılıcımı ver la.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Dur bekle.
Allah yanlış tarafa gidiyor.
Arkadaşlar videomuzun benim adım Mahmut Eren, kanalımızın adı da Mahmut Eren diye olacak.
Eren.
Eron diye olacaktı.
Evet, kanalın adı Mahmut Eren. Ama YouTube salaklı Allah Allah.
Ama ettim ulan resmen. E de etmiyor ki bunlar.
Niye yapmıyor? Videoyu durdur.
Ya ananı.
Yaptı mı? Oğlum bir de evin içinde yaptıysa. Gel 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 gel.
Bak evi.
Ben çıkamıyorum. Arkadaşlar şu an aksiyon yaşıyoruz.
Şurayı kapatacağım. La oğlum biz ikinci kattaymışız la.
Chest temiz. Oturma odası temiz. Bizim oda temiz. Ah.
Bu temiz.
Oyunda galiba hata oldu çünkü yapmadı.
Çünkü yapması lazımdı, biz bunu çok denedik. Ben yıkanacağım zırhımla. Ay. Tuvalete iş. Ben işeceğim kanka havuz. Çok.
Bu videoda amacımızı yapamadığımıza göre bu videoyu kısa bitiriyoruz ve sileceğiz.
Aa. Hayır, silmeyeceğiz. Ne silmez?
Ne yapacağız? Yapacak macera yok.
Gerçek. Hmm, arkadaşlar e, birkaç dakika bekleyin. E, bekleyin. Şimdi end portal yapalım sizle beraber. Hadi.
Ha?
Bir size göre bir saniye, bize göre. Arkadaşlar biz evden çıktık. Böyle düz bir yer açalım dedik. Yeni bir yer.
Evet. Çünkü evin yanına yaparsak tehlike.
E, çünkü evin yanına ben yapmak istemedim. Korktum mesela. Ama ondan bir şey olmuyordu.
Şimdi yapım yapımını
Hangisinden yapılıyordu onu unuttum.
şey şu arkadaşlar.
İlk önce çakmak almam lazım.
Evet, çakmağı bir alalım. Sonra şu bak. Bloklar bloklarda arkadaşlar şu en alttaki şu civardaki şu siyah obsidyen.
Obsidyen. Şimdi ben yapımına geçeyim. Da, da, da.
Beraber yapacağız, bekle.
Ha,
Şimdi böyle yapıyoruz. Sonra alta iki tane koyuyoruz. Lan alt kamerayı çek. Bak şöyle, evet. İki tane, sonra bir tane daha şöyle koyuyoruz. Sonra böyle yükseltiyoruz. Üç tane, sonra tepelerine birer tane daha. Ondan sonra şöyle ortalarına birleştiriyoruz.
Ve çakmağı yakıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bu modsuzdur arkadaşlar. Kesinlikle modsuz.
Modsuz. Sadece kreatif bizim e, bu oyunda kreatif modu da oluyor. O sa- onun, onun sayesinde ben şimdi portala girdim. Sen de gir. Böyle bir yerdeyiz. Ne oluyor la?
Evet, böyle bir, burası böyle bir yer.
Kanka uç. Kanka uç.
Tamam. Ben burada geçen arkadaşlar yalnız oynarken burada bir kale buldum.
Kanka kaleyi ben de bulacağım şu an.
Ama kale hepsinde olmuyor maalesef.
Hepsinde oluyor.
Hepsinde olmuyor. Bir dakika, neredesin?
Tepede. Nerede la bizim yer?
Neredesin sen?
Bizim yer nerede? En Alttayım ben.
İsmin bile gözükmüyor. Oğlum sen... Ha tamam, ismin gözüküyor. Oh, lavda banyo zaman.
Evet arkadaşlar.
Evet, portalımız bu şekilde.
Sok. Sen gelme diye portalı kırdın.
Geldi.
Ha ağzını edeyim ben. Yakabiliyoruz mu?
Şimdi yakabilirsin. İşte arkadaşlar bu şekilde.
Arkadaşlar bu şekildeydi. İyi seyirler.
Bir dakika, videoyu...
Video bit.
Ha, buldun mu sen?
Arkadaşlar daha video bitmedi. Şimdi bundan sonra bundan çıkıp başka bir şey göstereceğiz size. Hadi bir saniye bekleyin. Arkadaşlar özür dilerim. Özür dilerim. Bu sefer bir şey bulamadık. Ee, şimdiki videomuz vlog olacak. İyi seyirler. Daha bekleyin işte. Yavaş. Da da da. Son. Durun. Bitmeden önce size bir şey dinleteceğim. Da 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 da. Allah'tan move it move it.
Kamera yazsana.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Vuracağız, kıracağız. Bu maçı da alacağız. Görüşürüz.